Sevgili izleyicilerim, gelecekte sağlıklı olup olmayacağınızı belirleyen en önemli faktör beslenmedir. Kötü beslenmenin olumsuz etkilerini genç yaşlarda fark etmeyiz. Belki biraz şişkinlik, biraz kilo fazlalığı, birkaç sivilce o kadar. Yıllar geçtikçe kötü beslenmenin etkisiyle yağlanıp sertleşen damarlar iç organlarımızda geri dönüşümü mümkün olmayan hasarlara neden olur. Felç, kalp krizi gibi ciddi sağlık sorunları kapımızı çalmaya başlar. Aslında bu ciddi hastalıklar ortaya çıkmadan çok önce vücudumuz haberci belirtiler gösterir. Kötü beslenmenin olumsuz etkilerinden biri halk arasında damar sertliği olarak bilinen aterosklerozdur. Tüm vücudumuzu bir ağ gibi saran damarlar kalınlaşır, iç yüzeylerinde plaklar oluşur. Burada en solda sağlıklı bir damar kesitini görüyorsunuz. Ortada damarda sertleşme ve plak oluşumu başlıyor. En sağda ise yağlı plağın damar lümenini, damar boşluğunu nasıl tıkadığını görüyorsunuz. Burada sağ tarafta insan vücudundan çıkarılmış gerçek bir damar var. Nasıl yağlandığını ve kireçlendiğini çıplak gözle bile görebiliyoruz. Burada damar sertliğinin nasıl oluştuğunu gösteren bir canlandırma var. Kan akımındaki bu küçük parçacıklar kötü kolesterolü temsil ediyor. Diğer risk faktörleriyle birlikte kolesterolün de yüksek olması damar çeperinde yağlı sert plakların oluşmasına ve damarın sertleşip kalınlaşmasına neden oluyor. Gözümüz damardan zengin bir organımızdır ve damarı olan diğer organlar gibi gözümüz de kötü beslenmeden çok etkilenir. Gözün irisin her iki yanında olan bu beyaz tabakasına sklera adı verilir. Üzerini kaplayan konjüktiva tabakası da gözle görülmeyen gayet ince ancak dikkatli baktığımızda fark edeceğimiz kılcal damarlar vardır. Sağlıklı bir insanda göz akı burada gördüğünüz gibi gayet beyazdır. Eğer dikkatli bakarsanız ince kılcal damarları görebilirsiniz. Yapılan araştırmalar kötü beslenmenin şeker ve tansiyon yüksekliği yaparak gözümüzdeki damarları kırılgan bir hale getirdiğini göstermektedir. Göz beyazındaki hassas damarlar da aynı kalp veya beyin damarlarımız gibi kalınlaşır, sertleşir ve daha kırılgan bir hale gelir. Göz damarları sertleşen kişilerde hafif bir zorlanma, gayet ince ve yüzeyel seyreden ince kılcal damarların hemen çatlamasına ve kanamasına neden olur.
Öksürme, ıkınma, ağırlık kaldırma, kuvvetli bir hapşırık, tansiyondaki ani bir yükselme kanama olması için yeterlidir. Aslında benzer minik kanamalar beynimizde de olur. Ancak onları gözle görmek mümkün olmadığı için farkına hiç varmayız. Göz beyazındaki kanamaların burada gördüğünüz gibi oldukça korkunç bir görüntüsü vardır. Genellikle birkaç hafta içinde kendiliğinden iyileşirler ve göz eski sağlıklı görünümüne tekrar kavuşur. Bu açıdan göz beyazındaki kanamaların kendisi değil, bize yaptığı uyarı önemlidir. Sevgili izleyicilerim, temelde kötü beslenmeye bağlı olan bu tip erken belirtileri hafife almayın. Beslenme şeklinizi değiştirerek gelecekte daha ciddi sağlık sorunlarının ortaya çıkmasını önleyebilirsiniz. Hayvansal besinler, özellikle doymuş yağ ihtiva eden yiyecekler, kolesterol seviyenizi yükselterek damar kalitenizi bozar. Fazla kilo ve şekerli yiyecekler de damarların düşmanıdır. Şekerden ve hayvansal besinlerden uzak, az yağlı bitkisel beslenme ile damar sağlığınızı koruyabilir, hastalık riskinizi azaltabilirsiniz.